Düşüncelerimizle, duygularımızla ve inançlarımızla an ve an yaratımlar yapıyoruz. Ve zihnimizden günde 70 bin 90 bin tane düşünce geçiyor. Ve bunların birçoğunun farkında bile değiliz. Zihnimiz geçmiş ve gelecek arasında sürekli olarak gidip gelerek aslında bizim mevcut potansiyel 70 trilyon volt enerjimizi de tüketiyor. Ve bu tüketim sonunda bizler kendimizi yorgun, mutsuz ve umutsuz hissediyoruz. Peki bunları sadece gözlemleyerek ve farkında olarak dönüştürebilsem neler olur acaba? Gün içinde her ne iş yapıyorsam yapayım bir an durup derin bir nefes alıp kendime şu soruları sorduğumda şu anda ne düşünüyorum, ne hissediyorum, duygum ne? Ve bunların içine hiç girmeden bir gözlemci gibi onları gözlemleyip bıraktığımda, onlarla bütünleşmediğimde, üzerime giymediğimde hiçbir yaratımı yapmamış olurum. Ayrıca bütün dikkatim ve enerjim anın farkındalığında olduğu için hayattan keyif almaya, enerjimi anda tutmaya ve gerçekten yaratmak istediğim gerçekliği, düşünceleri ve duygularını seçerek çok muhteşem bir yaratım yapabilirim. Hem de hayallerimin ötesinde. İşte o gün bugün olsun.